İhtilaf rahmet midir? Kayıtlayalım. 3 kayıt. Ehli sünnetin 1. Demek ki bidat ehli bunun dışında. 2. Fıkhi meselede. Demek ki akaid meseleleri bunun dışında. Eğer ihtilaf etmişlerse ve ihtilaf taraftarı da şahs kalmamışsa rahmettir. Anladık? Uygulayalım mı bir tane? Mesela muta nikahını uygulayalım. Hemen. Bu üç şart varsa muta nikahındaki ihtilaf ne olacak? Rahmet olacak bize. Doğru mu? Bir. Fıkhi bir mesele mi? Fıkhi bir mesele. Birinci şart yerine geldi. Ehl-i sünnet arasında bir ihtilaf mı? Değil. O zaman muta ihtilafı nedir? Batıl. Her ne kadar bazı ehl-i sünnet alimleri ihtilaflı dese de çıkan yani raci olan icmai meseledir. Yani haram olduğu muta nikahının. Kadının yüzünün örtülüp örtülmemesi. Bazıları diyor kadın tamamıyla yüzünü örtecek, bazıları diyor açılacak. Fıkhi bir mesele mi, akide bir mesele mi? Fıkhi bir mesele. Ehli-sünnet arasında ihtilaflı mı? İhtilaflı. İhtilafların taraftarlarından bir kısmı şahs kalmış mı? Yani %99.9 bir şey demiş de sadece bir kişi farklı söylemiş. Ona şahs kalmış denir, itibar edilmez. Böyle bir ihtilaflı mı yoksa ihtilaf güçlü mü? Güçlü. O zaman ne? Bu bir genişliktir ümmet için. Ferahlıktır. Rahmetin içinde doğru doldurmak gerekir. Ki bu söylediğim olguda icma var zaten. Bunu hiç tartışmaya gerek.